Easy go.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Osman, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta yeni bir seri başlatıyorum. Osman hashtag Osman bunu yap. Arkadaşlar, yorumlarınızı e, işte sorularınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de o, o şeyleri yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar, karakterleri şöyle göstereyim. Karakterlere göre yazın. Shelly, Nita, Colt, Bull falan işte böyle Jesse. Benim oynadığım karakter genellikle Cin oluyor. Cin çıkardım bu arada. Hem arkadaşlar, bu videoda soru cevap da yapacağız şimdi. Ee, yorumlarımız Ekrem Efe'den gelmiş. Nerelisin? Ee, Boluluyum. YouTube'a neden başladın? Ee, bir gün bir tane video çekmiştim. İşte futbolla ilgileniyordum o zaman. Futbolla ilgilenirken bir baktım video gitgide ilerliyor. Ben de dedim e, YouTube'a başlayayım artık dedim. Başladım işte. Ee, ikinci soru, üçüncü sorumuza geçelim. Hayalin ne? Hayalim yüz bin abone olmak. Olamayacağız biliyorum da işte hayalim bu. Ee, kaç yaşındasın? on yaşındayım. İleride ne olmak istersin? İleride futbolcu falan işte. Ben futbolla ilgileniyorum arada. Ama e-sporcu olmak da isterim yani. Kimle tanışmak istersin? Lazerli, Y B C veya Lord Enzel. Onlarla tanışmak isterim. Ee, şöyle arkadaşlara da göstereyim. Mesela şunu sil mesela. Bunu sevmiyorum ben. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay. Abone olun. Like atın. Boom.